Botoks biliyorsunuz zehir. Kası felç ediyor aslında. Oradaki kasın işlevini ortadan kaldırmanıza sebep olan bir şey. Sağlık için yapılıyorsa tabii ki yapılabilir. Yani diş sıkman vardır.
Her şeyde oluyor.
Maseter kaslarına yapabilirsin. Bunu bir heh, terlemen vardır ve hakikaten bu seni olumsuz etkiliyordur.
Terlemen vardır.
Bunlar da olabilir tabii ki ama kırışmak istemiyorum diye kası felç etmek o bizim sınırımızın dışına çıkan bir şey. Dövme için şey derler ya, bir tane yaptırırsan daha devamlı yapsın.
Daha çok istersin.
Estetikte de öyle çünkü güzellik algını bozuyor bir kere. O noktada en başından şuna dikkat etmek lazım. Bulunduğumuz insanlar, konuştuğumuz arkadaşlarımız, dertlerimizi paylaştığımız insanların bu konuda hassas olması gerekiyor. Çünkü beş kişilik bir arkadaş grubunda dördü de estetik yaptırıyor ve bunu çok normal karşılıyorsa beşincinin kendini sabit tutması çok zor orada.
Hı hı. Sen artık kendinde bir gariplik var gibi düşünmeye başlıyorsun.
Tabii.
Ya galiba bu normal, ben de mi yaptırsam acaba? Ya o soru işareti düştüğü an, o meyil oluşunca.
Evet, orada artık evet, çünkü o normalleşiyor senin için. Anormal olan bir şey. E, sosyal medyanın çok fazla etkisi var.
Hı hı.
Herkes böyle orada cilt bakımı yapıyor, makyajlar yapıyor, estetik operasyonunu paylaşıyor. Bir tesettürlü estetik cerrah hanım kameranın karşısına geçip yirmi beş yaşından itibaren botoks yaptırmamız lazım diyor. Yani kırışmamanız lazım, o kırışıklığın önüne geçmeniz lazım diyor ve suratı böyle beton gibi hiç mimik yapamıyor. Şimdi bunu görünce bir kafanız allak bullak oluyor.